Hepinize merhabalar arkadaşlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Günler sonra yeniden karşınıza çıkıyoruz. Şimdi Kral Köle'de beşinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi yine ben kralım, Sedat köle olacak. Ama Sedat'a birazdan bir sürprizim de olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ee, Sedat bu arada yarın pazartesi akşamı evine dönüyor. Biz de o yüzden Kral Köle videolarını ve onunla olduğumuz videoları çağ çağlaştırıp biriktiriyoruz. Oturum da kapandığı için şimdi videoları yükleyemiyoruz. Başka zaman yükleyeceğiz. Bu videoyu yani sonra izleyeceksiniz. Sedat gittikten sonra. Ama olsun, biz videoları biriktireceğiz. Size de Sedat'la olan videolarımızı izlettireceğiz. O zaman hadi başlayalım. Sedat'cığım, günün olmazsa olmazı suyumu bana verir misin canım?
Hı. Hemen
Arkadaşlar çünkü ilk gönderdim. Çünkü Sedat'ın gitmesine gerçekten çok üzülüyorum. Keşke gitmese. Size nasıl Kral Köle videoları çekeceğiz?
hemen iki dakikada getirdim.
Başka Sedat'la videoları çekeceğiz bilmiyorum.
Cüce.
Şöyle beni çeker misin canım?
Çekerim. <laughs> Çat diye ses çıktı be.
Bacağım.
Bacağın çıtladı.
Yani geri götürür müsün?
Götürelim anacığım.
Tamam hadi. Arkadaşlar yani Sedat'a da fazla şey yaptırmamaya çalışacağım çünkü zaten çok üzgünüz. Bugün hiçbir şey yapmayacağız, sadece onunla oyun oynayacağız. Sizler video çekeceğiz. Evet gel bakalım. Ya bence bir arkadaşlarımıza sen güzel sesini dinlet.
Kimin güzel?
Senin. Yerliliğe söyle hadi bakalım. Dur ben seni gösterince. Başla deyince söyle.
<laughs> Çoraba atıyor be. La la li le la li la vıt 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 il olma ule lu la lamba senin munda soma hep etti da Ben bilmiyorum onu ya.
Peki Erik Dalı'nı söyle, Erik Dalı.
Tek yarısını söyleyebiliyorum.
Tamam söyle.
Yok söyleyemem.
Küstüm.
Kaçarım ben.
Küstüm.
Ha, söyleyeyim mi?
Söyle. Arkadaşlarımız üzülür bak.
Elik dalı gevrektir amanın. Ya gelmez, ya gelmez. Bu kadar.
Ha, tamam. O zaman ben sana ne yaptıracağım biliyor musun?
Ne yaptıracağım?
Bir şu halıda üç tur koşmanı istiyorum.
Tamam arkadaşlar bak cüce koşusu. Ay.
Arkadaşlar Kral Köle videomuz bölündü. Ama biz bitirir miyiz videoyu? Bitirmeyiz. Yükleriz videoları, çekeriz. O zaman devam edelim. Sedat ne yapıyordu? Üç tur koşuyordu.
Bir, iki,
Bir dakika. Sedat dur.
üç,
Dur. Dur.
dört.
Tamam dur Sedat. Üç dedim.
Dört tur koş.
Evet arkadaşlar. Şu an Sedat koştu. Daha hem de dört tur. Ne yapsa, ne yapsa, ne yapsa. Bence ne yap biliyor musun?
Ha.
Videolar kesilebilir bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Hmm. Bana bir tane ne getir biliyor musun?
Ne?
Bir... Ay ne getirsin? Bana bir kağıt ve keçeli kalem getir. Hadi bakayım. Arkadaşlar keşke Sedat evine dönmese, hep burada kalsa. Yani kalsa değil de biraz daha kalsa, çünkü onunla çok alıştım gerçekten. O gidince ne yapacağımı bilmiyorum yani pazartesi akşam. Ama biz sizlere neşeyle yine de videolarımızı çekmeye devam edeceğiz ve ediyoruz. Aferin de kırmızı boya bitti. Şimdi kağıdı alayım. Yeni bir kırmızı kalem isteyeyim.
<laughs> Vereceğim yok.
Arkadaşlar bu kağıda hoşça kal Sedat, seni çok seviyorum yazacağım. Kalp koyacağım.
Ya.
Göndereceğim onu. Tamamdır. Sen git.
Nereye gideyim?
Salona git otur. Ben seni çağıracağım.
Buraya otursam olmaz mı?
Hayır. Beni duyuyorsun. Beni duyuyorsun.
Tamam.
Beni duyarsın. Hadi geç bakayım. Arkadaşlar o zaman ben yapayım. Görüşelim. Arkadaşlar lekesi duvara çıkar diye <laughs> kitap da getiriyorum Sedat'a. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Sedat'ın adı, sizin adına da bir şey yazdım. Görüşürüz Sedat. Seni çok seviyoruz. Mucuk yazdım. Gerçekten çok seviyorum. İyi kalpli biri. Evet Sedat. Al bakayım, tut şunu. Sana bir fotoğraf çekeyim. Fotoğraf. Tut, tut bunu. Tamam. Çekeceğim.
Bu ne ne?
Fotoğraf çekeceğim. Dur. Çektim arkadaşlar. Oku bakayım yazını.
Ha. Görüş. Üz. Sedat. H.
Görüşürüz Sedat. Seni çok seviyoruz. Maçık. Maçık biliyorsun.
S.
Bilmiyorum. Okudum ya.
U.
Sedat.
Yıldız. Hı?
Görüşürüz Sedat. Seni çok seviyoruz yazdım ya.
İzel sen de iç sütünü hadi.
Videoda. Gel.
Bak ver bunu. Bak dudaklarla öpeyim.
Buna. Tamam.
Bak öptüm dudağı.
Tamam. O zaman bu resmi hatıra olarak sakla benim için yazıyor. O zaman ben sütümü içeyim, devam edelim.
Hemen şuraya koyalım.
Süt! Şu an sütümü içeceğim arkadaşlar.
El yapımı süt.
Hem de anneme.
Tavsiye edelim.
Tavsiye. Arkadaşlar annem yaptım. Ben bunu içip geleyim. Sedat'cığım bana bir tane peçete verir misin?
Ne?
Peçete peçete.
Oldu, ver bakayım kameramı.
Dur. Ben de yazıyı göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz sonra.
Gerçekten. Gelin bakalım. Çekelim.
Sedat peçetemi versin, ben de ağzımı sileyim ve sonra görüşelim.
Aa.
Sedat'cığım şu peçeteyi bir tut. Al bakayım. Ha, benim ağzımı sil canım. Ağzımı sil, ağzımı ağzımı.
Bir. Don, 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 don.
<clears throat> Tamam. Ben sütümü içmeye geri döneyim.
Bitti. Tertemiz oldu.
Neyse sütüm bitmiş. Tamam sütüm bitti. Evet.
Ding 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 ding.
Ben sana ne yaptım? Ben sana bir sürprizim var.
Ne seçeyim?
Sedat'cığım.
Hı.
Ya ben yarın gideceksin diye sana şöyle bir hak vermek istiyorum.
Ne?
İki tane bana istediğin şeyi yaptır.
Niye?
Hı?
Sen kralsın. Bana ne?
Hayır.
Bana ne?
Ama ben kralım değil mi?
Evet.
Kral istiyor ama iki tane istek yaptır bana.
Tamam.
Ne yaptıracaksın? Dur böyle kalsın kamera, kamera böyle kalsın.
Ver bakayım.
Ne yaptıracaksın? Ona göre kamerayı vereyim ben.
Ben burada on tur koşmak istiyorum. Ama ama neyle koşacaksın?
Hayır.
Sen bana yaptırmıştın ya.
Bir damla ama.
Evet. Dolu bir dolla. Ha.
Bir tane mi? Arkadaşlar şöyle kamerayı sabitledim.
Orada bidon yoksa bunu taşıyorsun.
Hemen.
Şaka şaka. Şu kutuyu.
Bir daha.
Şaka.
Dur orada kalsın kamera, bırak. Dur.
Ya yarın.
Arkadaşlar suyumuz burada.
<laughs> Hadi koş şuradan başla.
on tur bundan koşacağım. Dur. Arkadaşlar buradan geçerken görecek beni. Çekil.
Çekelim.
Bir. İki. Üç.
<laughs> Arkadaşlar çok komik koş.
Dört. Beş.
Altı. Yedi.
<laughs> Öyle mi taşıyabiliyor?
Sekiz. Dokuz. On.
Ya sen böyle taşıyamadın mı? Ver be. Ver. Bak.
Taşırım taşırım.
Şöyle, şöyle arkadaşlar.
Taşırım. İkinci isteğin ne?
Oy hemen koyalım.
Arkadaşlar. Üzülmesin diye yaptırdım. Kral olmasını da istemiyorsunuz yani.
Çekil bakalım.
Arkadaşlar ister yorumlara yazacaktı. Üzerine oturumu kapalı. Merak etmeyin. Birkaç gün video çekecek diye. İster zaten yorumlara yazacak.
Evet.
Haberiniz olsun. Hadi söyle.
Bana hemen ne getir?
Sana.
Söyleyeyim mi?
Sana.
Hayır. Senin telefonun var mı?
Vardı da da şu an koyma.
Onu ver diyecektim. Biraz video izleyecektim ama.
Ama arkadaşlarımızın yanında olmaz ki video. Biz video çekiyoruz. Video izleme kalsın. Video çekelim. Hadi söyle.
Peki bana
Çabuk söyle çabuk. Videonun süresi uzun.
söylüyorum ve oraya gitme, git.
Söyle.
Git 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 git.
Aa, gittim işte.
Git. Git git git. Git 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 git. Git.
Yeter.
Ona koşarak gel gittiğin yerden.
Tamam.
Git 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 git. Ha, koş. Oldu.
Ne?
Oo.
Ben şokum.
Oo.
O zaman koşup geliyorum. Bırak.
Oo.
Bırak.
Şaka şaka.
Ne?
Şaka yaptım. Git git. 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 Gel gel.
Beni kandıracak mısın?
Ama sen bana yaptırıyordun. Burada video çek çekiyor.
Tamam yaptır yaptır. Yaptır da. Şaka mı yaptıracaksın yani böyle kandıracak mısın? Git gel.
Sen komik.
Ama hareket mi yapayım?
Evet.
Ama arkadaşlarımıza dönük yapsam onlar beni görse.
Olur.
Hı.
Ben de zaten seni yan görüyorum.
Ama sen şöyle tut kamerayı, hiçbir yerine dokunma.
<laughs> On tane çocuk alıyordun ya. Nasıl öpüyordun göster.
Ha.
Yeter mi?
Şimdi ayağını böyle yap.
Ama bir şey diyeceğim. İkinci istek. Tabii. Neyse. Yaptım.
Heh. Bakın arkadaşlar.
Tak ayak üstüne ama.
Şaka bitti, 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 bitti.
Tamam. Ben sana bir tane daha hak vermek isterim. İstiyorum, veriyorum.
Haydi ne istiyorsun söyle bana.
Hayır, bir tane daha hak veriyorum. Sen bana istediğini yaptın.
Kolay bir görev veriyorum.
Ay kolay görev neymiş acaba? Heh.
Gel, gel, gel yanıma. Şurada beyaz bisküvi var ya. Şurada.
Ha, görüyorum.
Bana annenden iste, al bakayım, ver kamerayı da bana.
Peki ben de yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin, izin veriyorum.
Tamam, alıp geliyorum o zaman. Kaptanım getirdim. İki tane bisküvi. Gel.
Bak haydi.
Ay, gitti görevler.
Uuu, nerede bana?
Al bakayım.
Böyle.
Al.
İkisini sen ye. Şaka, ver bana.
Hı. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu. Bak canınızı çektile çektile yiyeceğim.
yani. Niye?
Şaka.
Arkadaşlar şöyle sabitleyeceğim. Biraz yediğimizi göstereceğim. Biraz videoyu durduracağım. Ben kurabiye bayılıyorum. Babaannem aldı. Hı. Annemin Merzifon'a gittiği videodan görebilirsiniz. Yine benim YouTube kanalımda olacak. Oradan bir dakikalık mı ne? Ne oldu gittiğini gösteriyor. Bu arada arkadaşlar annem yüz kırkta mı ne gitmiş? <laughs>
Söylenmez.
yüz kırk mı? Yol boş muydu?
Evet boşmuş öyle dediler ya.
O zaman yanlış, yanlış motoru alsaydın aldı.
Neyse ben sana görevleri yaptıracağım.
Vın.
Bir sandalyeyi al bana götür. Oturayım biraz şöyle. Her gün artık karşınıza enerjik çıkacağız bu arada arkadaşlar. Gerçi her zaman enerjiyim ama. Hey ne, ne yapıyorsun sen? Kalk bakayım. Video yine üçüncü de yarım kalmış. Ama zaten videonun süresi on dört mü?
Evet.
on sekiz mi ne dakika uzamış. Biz videoyu bitiriyoruz. Ama altıncı Kral Köle videosu Sedat gitmeden gelecek.
Evet ben kralım. Bak kral.
Hayır. Ama sana yine be üç dört istek yaptırabilirim. Haberin olsun.
O zaman videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya buradan kapanıyor ya.